E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, çilli begonya dikeceğiz. E, çelikten üreme yapacağız. E, şu şekilde bunu keseceğim buradan. Sonra yine şuralarına çintikler atacağım ki çabuk köklenme olsun. Şöyle, daha doğrusu şöyle yarım bir şekilde keseceğim. Şu şekilde. Bu şekilde ben daha önce de denedim. Bu çok büyük bir ağaç aslında. Ee, kopmuştu. O, onun için onu farklı bir saksıya almak istedim. Yine aynı şekilde bu yaprakları da şuraya sokacağım. Nasrettin Hoca gibi ya tutarsa deyip ziyan olmasınlar. Bu şekilde. Benim elimde şu şekilde, ben bunları buraya koyduğuma bakmayın. E, ateş çiçeği dallarım var. Ve ben bunları sera usulü köklendirme deneyeceğim. Şu şekilde uçlarını kestim. Kenar e, kabuklarını soydum. İki çeşit bunlar. Biri bu, biri de bu. İki çeşit ateş ağacı. E, şu şekilde pet şişelerimi kestim ağız kısmından ve diplerine delikler açtım. Ve bunlara bunları dikip e, sera usulü köklendirmesini bekleyeceğim. Bunu ilk defa deniyorum. Daha önce ortanca yapmıştım. Şu an ortancaları bekliyorum. E, ama ben bunları da yapmak istedim. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Hep beraber deneyelim. Bu arada kızımın terliği toprak olmuş. Şu an hava soğuk olduğu için bu işlemleri merdivende yapıyorum. Evet, önce birazcık toprak koyalım. Biraz bahçe toprağı koymak istedim çünkü zaten bu ağaçlar bahçelerde olduğu için bahçe toprağını seveceklerini düşünüyorum. Şimdi üzerine de biraz torflu toprak. Evet.
Bu kadar yeterlidir. Evet, yeterli. Sadece kök tutması için zaten. Evet. Şu şekilde koyuyorum. Diğer dalım, heh, diğer dalım da burada. Bunu da aynı şekilde uçlarını açtım. Kabuklarından çıkarttım. Şimdi bunu bu şekilde kapatacağım ve bantlayacağım. Ama önce sulamam gerekiyor. Sonra iki günde bir ağzını açıp havalandıracağız. Şimdi sulayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi suluyorum. Bitkilerin üzerine de koyuyorum çünkü bayağı susuz kalmışlar. Evet. Suladıktan sonra bunları bantlayacağım. Şu şekilde koli bandını etrafında saracağım. Evet arkadaşlar. Tek elde olmuyor. O yüzden tripodumu ayarladım. Şu şekilde hava almamasını sağlıyorum. Evet. Bu kadar. Bunu gün ışığına bırakacağım. Ve orada bir ay kadar bekleteceğim. Şimdi sıra bunda. Bu da ikinci ateş ağacım. Yeni dalı. Sıra bunda. Ama bu bayağı kurumuş. Bundan hiç ümidim yok. Ama yine de denemek istiyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada yolda sukulentlerim var. Ablam bana çok güzel sukulentler gönderdi. Onlar geldiğinde de sizinle paylaşacağım. Beraber ekeceğiz. Sukulent ayrı benim, yani ayrı hobim. Bu bitkilerim de eğer olurlarsa inşallah terasıma koyacağım. Bu kadar yeter. Fazla bile oldu. Evet. Şimdi ağacımızı, ağaç demeyeyim de dalımızı dikiyorum. Evet ama bu bayağı kurumuş. Kuruduğu için hiç ümitli değilim. Ama çıkmamış candan ümit kesilmez. Biraz da yapraklarına su dökelim. Yeter bu kadar.
Elim tripoda vuruyor. Evet, şimdi bunu kapatıyoruz. Bu arada bandım bitti. Bant almam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bant aldım geldim. Bu arada bebeğim de ağlamaya başlamış. Tamam anneciğim, o bitti. Bak sana ben cicişler yapıyorum. Ağlama aşkım. Tamam bak. Aa, bak çiçeğe. Çok güzel. Efendim. Tamam. Şimdi bayağı bir açık yer kalmış. Evet. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, bu da bitti. İnşallah tutar. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.